Oğlum, herkese güle güle de ve onlara çabuk dönün çünkü hepinizi çok özleyeceğim de.
Güle güle.
Ayu'yu bir kez daha yalnız bırakarak çok büyük bir hata yaptın Arti. Sahip olduğun her şeyi elinden alıp benim yapmazsam hiçbir zaman huzur bulamayacağım.
Pari, daha ne kadar sürecek?
Evet, ben de çıkmak üzereydim.
Hanımefendi, sıra oğlunuza geldi. Ama içeri telefonla giremezsiniz. Onu bana verin. Ben onu içeri götürürüm. Alayım.
Çocuğum nerede?
Ben size çocuğunuzu verdim. Hem çocuğunuza sahip çıkamıyorsunuz hem de bizi suçluyorsunuz.
İnsan çocuğunu nasıl unutabilir ki? Çocuğum nerede? Neden yalan söylüyorsun? Çocuğum nerede? Senin peşini bırakmayacağım. Seni polise şikayet edeceğim. Neler karıştırdığını öğreneceğim. Ayu, İşita, İşita!
Bahar Yeli yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.